Evet arkadaşlar, şimdi nesne ile devam ediyoruz. İlk başta cümlenin ögelerinde ne yapıyorduk? Birincisi yüklemi buluyorduk. İkincisi özneyi buluyorduk. Şimdi ise üçüncüsündeyiz. Yani nesnede. Peki bu sıra neden var? Çünkü eğer ben birinci olarak yüklemi bulmazsam yanlış gidiyordum. Ve özneyi ardından bulmazsam nesne ile karıştırıyordum. Bu yüzden arkadaşlar benim izlemem gereken bir sıra var. Hatta ben bunları şu şekilde buraya kodlayabilirim arkadaşlar. Yön, yüklem, özne, nesne. O zaman ben size diyorum ki mutlaka cümlenin ögelerini bulurken yönümüzü kullanarak bulalım. Anlaştık? Hadi devam edelim. Arkadaşlar üçüncü başlığımız nesne ve nesnemiz ikiye ayrılıyor. Birincisi belirtili, ikincisi belirtisiz nesne. Tabii ki bunların da kendilerine ait bir soruları var ve bunları biz yine yükleme sorarak bulacağız. Hadi başlayalım. Belirtili nesne dediğimiz şey arkadaşlar benim nesnelerimi belirtme hali eki almış şekilde göreceğiz. Mesela masanın kenarındaki kutuyu merak ettim. İlk olarak yapmam gereken şey ne? Hadi nesneyi bulalım. Hayır, hayır, nesneyi bulmuyoruz. Yapmamız gereken şey ilk başta yüklem. Bakın buraya yönümü yazdım. Birincisi yüklem. Hadi bakalım arkadaşlar. Masanın kenarındaki kutuyu merak ettim. Yüklem nerede? Ettim mi? Ettim diyenler. Hayır. Hemen bir önceki videoları açıyorsunuz, izliyorsunuz. Çünkü yüklemde dedim ki ben size deyimleri, söz gruplarını, tamlamaları ayıramam. Burada deyim var. Bakın. Merak etmek. Ayıramayız arkadaşlar bunu. O zaman ben buna yüklem diyorum. Tamam. Bitti mi işimiz? Hayır. İkincisi ne? Özne. Neydi öznemin sorusu? Hadi sor. Kim? Ne? Peki kim yaptı, ne yaptı mı diyoruz? Hayır. Nasıl yapacağız? Merak etti. Kim merak etti mi? Hayır. Merak eden kim? Peki diğer türlü cevap çıkmaz mı? Çıkabilir. Ama bir ihtimal yanlışa da yönlendirebilir. Özne için bu şekilde soru sormamız bizim adımıza daha sağlıklı bir teşhis olacak arkadaşlar. Sağlıklı şekilde ilerleyeceğiz. Ama diğer türlü biraz yoldan sapma payı olabilir. Anlaştık mı? Bu yüzden bu şekilde kullanıyoruz özneyi bulurken. Merak eden kim arkadaşlar? Bakalım hadi cümleye. Var mı cümlede bir öznem? Cümlenin içinde bir öznem yok. Ama burada bakın M birinci tekil şahıs eki var. Gördünüz mü? Merak eden kimmiş? Sen merak ettim olur mu? O merak ettim olur mu? Hayır. Kopyam var burada. Merak eden kim? Ben.
Bu benim neyim arkadaşlar? Gizli öznem. Eğer cümlenin içinde olsaydı o benim için gerçek özne, açık özne olurdu. Ama burada gizli halde cümlede yüklemden ben çıkarttım özneyi. O zaman bu gizli özne. Tamam? Devam. Peki soruyorum ben size. Neyi soracağım? Buraya yazacağım soruları. Neyi? Kimi? Nesne sorularımdan birisini soruyorum. Ben neyi merak ettim? Ben masanın kenarındaki kutuyu merak ettim. Şimdi hocam burada nerede ne var, nasıl anladık? Arkadaşlar benim soruma cevap verdi mi? Evet, birincisi. İkincisi bakın burada belirtme hali eki var. O zaman bu benim için belirtili nesne. Kaybolan yıllarımı istiyorum. Evet, ne yapıyoruz? Hadi söyleyin. Ne yapacağız? Direkt nesneye mi? Hadi. Hayır. Tabii ki de hayır. Direkt yüklem. Teşhisimizi koyduk. Evet. Yüklem istiyorum. Şimdi neydi? Yönümüzün öznesinde. Sor soruyu, sor soruyu. Duyuyorum. Hadi yanlış soru soruyorsun. Doğru sor, düzelt. Kim istiyorum, ne istiyorum değil. İsteyen kim? Cevap veriyorum. Bakın kopyam var. İsteyen benim. Yani burada bir gizli öznem var. Ben istiyorum. Peki ben neyi istiyorum? Ben kaybolan yıllarımı istiyorum. Ne var burada? Bakın belirtme hali eki var ve soruma cevap verdi. O zaman bu belirtili nesne oluyor. Tamam. Bilgisayarımı Ayşe aldı. Ne yapıyoruz? Elbette ki yüklemi buluyoruz. Yüklem. Sor soruyu. Nasıl soracağız özne sorusunu? Kim aldı? Ne aldı? Belki olabilir ama ben buna alan kim dediğimde daha sağlıklı bir cevap olarak Ayşe'yi alacağım. Alan kim? Ayşe. O zaman öznem burada. Peki Ayşe neyi almış? Ayşe bilgisayarımı almış. Belirtili nesne. Bakın belirtme hali eki var. O zaman nesnemde eğer belirtme hali eki varsa bu benim için belirtili nesnedir. Tamam mıyız? Devam. Belirtili nesneden sonra belirtisiz nesneye geçiyoruz arkadaşlar. Buradaki sorularım ise kim, ne? Ama ben size şunu tavsiye ederim. Ben kimi çok kullanmıyorum. Neyi daha çok kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü nesne olarak cansız varlıklar karşımıza daha çok geliyor. O yüzden neyi kullanıyoruz. Devam.
Fark ettiniz mi yalnız burada kim, ne, neyin sorusuydu? Evet, öznenin sorusuydu. İşte biz bu yüzden arkadaşlar 1, 2 ve 3 olarak kodladık bunu. Biz bu yüzden 3. olarak bunu buluyoruz, tamam? Şimdi belirtisiz nesne nasıl olacakmış? Ek almayacak. Yalın halde. Ama belirtili de ek vardı. Hangi ek? Belirtme hali eki. Peki belirtme hali eki ne? I, I, U, Ü. Tamam. A, E'ye girersen yanlış yere gidersin. Başka ögelere gidersin. Gitme. Teyzem hediye almış. Yüklemi buldunuz mu? Bence buldunuz. Artık bulmaya başladık. Almış yüklem. Bu arada yüklem başta mı, ortada mı, sonda mı? Evet, sonda. Sonda olunca ne oluyordu? Kurallı. Doğru. Şimdi arkadaşlar almış yüklem. Benim ikincim ne? Özneyi bulmak. Hemen soruyu sor. Almış. Ne almış? Bu şekilde mi soracağız? Hayır. Ya da kim almış? Hayır. Nasıl soruyoruz? Alan kim? Alan kim arkadaşlar? Teyze. Öbür türlü sorsak yanlış mıydı? Hayır, o da doğruydu ama yanlışlık ihtimali vardı. O yüzden biz doğru olanı kullanalım. Alan kim? Teyzem. Şimdi soruyorum soruyu. Teyzem ne almış? Hediye. Belirtisiz nesne. Farkında mısınız? Hediyede hiçbir şekilde ek yok. Yalnız kendi halinde. Sade kahve içerim. Yüklemim ne? İçerim. Evet. Şimdi yükleme neyi soruyoruz? Özne sorusunu soruyorum. İçen kim? Evet, özne nerede? Bu gerçek özneydi, değil mi? Cümlenin içinde geçiyordu. Var mı burada herhangi bir şey? Özne yok. Ne yapacağım? Burada benim şahıs ekim var. O zaman burada kesinlikle bir gizli özne ben varım. Ben sade kahve içerim. Ben ne içerim? Sade kahve. Belirtisiz nesne. Peki şöyle olsaydı ben sade kahveyi içerim. Evet arkadaşlar, değişen ne? Hemen bakalım. İçerim yüklem. İçen kim? Ben. Bakın burada gizli özneydi. Burada gerçek özne oldu. Soruyorum size. Belirtili nesne mi? Belirtisiz nesne mi? Nasıl anlıyoruz? Bakın burada yalın halde. Ek var mı? Yok. Ama burada kahveyi. Neyi? Neyi? Kahveyi. Neyi? Kahveyi. Aradaki farkı anladınız mı? Neyi içerim? Sade kahveyi. O zaman bu belirtili. Neyi? Kahveyi belirtili. Gördük mü ekleri? Aradaki fark bu işte. Mesela hediye yi deseydi belirtisiz olur muydu? Hayır. O zaman belirtili olurdu. Neden? Çünkü belirtme hali eki almış. Devam edelim. Arkadaşlar 3 tane okum var. Bu 3 tane okta ben size farklı farklı nesneler sordum. Hadi onları birlikte bulalım.
Yapılan ihaleyi en güçsüz aday kazandı. Yüklemim ne? Evet, kazandı. Soruyorum size, kazanan kim? Aday mı? İyi düşünün. Hangisi? Evet, en güçsüz aday. Neden? Çünkü tamlamaları biz ayıramıyoruz. Aynı şeyler öznede de geçerli ve aynı bu kurallar diğer ögelerde de geçerli olacak. Kazanan kim? En güçsüz aday. Özne. Peki soruyorum. En güçsüz aday ne kazandı? Yapılan ihaleyi. Oldu mu? Olmadı çünkü burada bir fazlalık var. Ne var? İhaleyi. O zaman bunun sorusu burada arkadaşlar. Neyi kazandı? Yapılan ihaleyi kazandı. Cevabım belirtili nesne. Zor mu? Bence değil. Önemli olan burada ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yazdığım soru kalıplarını ezberlemek ve yön sırasına göre gitmek. Adam mavi kapaklı bir defter, defteri yazalım. Yok, yazmayalım. Mavi kapaklı bir defter, birkaç kalem ve biraz bozuk para bıraktı. Hadi yüklem bıraktı. Bırakan kim ya da kim bıraktı diyebilir miyiz? Deriz, sıkıntı yok ama dediğim unsuru unutmayın. Bırakan kim? Adam, özne. Şimdi hangi soruyu sormam gerekiyor? Belirtisiz mi? Belirtili mi? Bilemedik, inceleyelim. Mavi kapaklı bir defter. Var mı burada bir herhangi ek? Belirtme hali eki yok. Eğer hali eki yok, yani belirtme hali eki yoksa arkadaşlar yalın halidir. Bu benim için belirtisiz nesnedir. Hiçbir ek yok, yalın halde. O zaman sorusu da yalın halde olmalı. Adam ne bıraktı? Mavi kapaklı bir defter bıraktı. Birkaç kalem bıraktı ve biraz bozuk para bıraktı. Bunların hepsi belirtisiz nesne. Anlaştık mı? Devam. Son örnek. Kaymakam dağılmış eşyaları, titreyen çocukları, yardım çığlıkları atan kadınları izliyordu. Ne yapıyoruz? Evet, önce yüklem. İzliyordu. Sor soruyu. İzleyen kim? Kaymakam. Bakın gerçek özne çünkü cümlenin içinde. Peki kaymakam neyi izliyordu? Dağılmış eşyaları, titreyen çocukları, yardım çığlıkları atan kadınları. Bunun hepsi benim için belirtisiz nesne. Arkadaşlar bugünkü konumuz bu kadar. Bu videoda bu kadar işleyeceğiz. Ama bundan sonrasını yapmak için lütfen yazdığım soru kalıplarını ezberleyin. Eğer kalıpları ezberlemezseniz bir sonraki ögeyi çok zor bulursunuz. Diğer ögelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.